Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün bir videomuza karşınızdayım arkadaşlar. İki peki. Bugün video çekeceğim, biliyorsun ki. Neden video çekiyorum? Çünkü anneme tepki vereceğini bilmiyordum. Evet, ben anneme bağırdığım için e, çok bağırdığım için oldu. Neden bağırdı? Çünkü bunu kısa koldum. Bu kısa kolu giydiğim için bana tepki attı bana. Onun için de annemi anlıyorum. Ee, affetmek için imkansız. Yani affetmeyecek. Çünkü anne kalbi kırık. Yani üzüldü. Ne diye bilmiyordum onun için de. Ben annemi anlıyorum. Yani e, kalbi kıracak şey yapmıştım. Yani üzüldüğünü anladım. Ya gerçekten akıl alamayacak bir şey. Yani nasıl hız olduğu için aşırı çığlık attığım için bağırmış olduğum için annemi affetmesini imkansız, yani affetmeyecek. Çiçeğini göstersem de yine affetmeyecek. Yani yapacak bir şey yok. Tabii ki zaman var. Biraz ee, biraz annem şu an e, durumum vahim, biliyorsun ki. Of. Annemi çok seviyorum. Gerçekten yani annem melekti ama yani annemin diğeri olduğunu biliyorum. Melek koruyucu. Onu anladım. Ama sandığı biri değilmiş. Demek ki durum ciddi. Yani biliyorum. Anneme, benim annemi anlıyorum. Ee, kısa kollu giydiğim için yani demiş soğuk diyor. Soğuk mu soğuk. Yani soğuk değil. Yani hava güzel. Bugün bahardayız.
Bir ay kaldı Haziran gelmesine. Yaz gelmek için. Hayır, bir ay kaldı. Sonra bir ay geldiği zaman yaz gelmiş olacak. Sonra annem bağırdığı için diyor ki gece kılıkta bu kadar üşüyeceksin diyor. Hatta hastalığı olsun diyor, diyorsun sen diyor bana. Bir çok üzüldü, üzülüyor. Anne üzdü, ben de üzdüm. Biliyorum, anlıyorum ama melek konuştu. Anlıyorum ama yani ne diyeyim bilmiyorum. Annemi çok seviyorum. Gerçekten benim annem melektir. Affetmeyecek gibi sanıyor. Ama gittiği kadar çabalayacağım böyle. Gittikçe çabalayacağım. Pes etmeyeceğim. Asla pes etmeyeceğim. Neden pes etmeyeceğim? Çünkü gittiği kadar gideceğim. Ee, annemin ikna olmasını imkansız bir şey. Onun için de ne yapmam gerekiyor? Biraz düşünmem lazım için. Bunu adam diyor ki annem bana. Güzel güzel davran diyor. Güzel güzel konuş diyor annem bana. Bana dedi ki annemi güzel güzel konuş. Yani çığlık atma, bağırma, Atalay. Böyle güzel güzel konuş, anlaşılır o diye söyledi bana. Onun için de günü almam pek hoş pek hoş gelmiyor. Kulağım, kulağım hoştu, kulak gelmiyor. Biliyorum, annemi çok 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 seviyorum. Annemi anlıyorum da. Ama ne diyeceğimi bilmiyorum. Yani söz konusu bilmiyorum yani. Gerçekten anlayacağım bu çiçek olsun. Ona feda olsun ona. Çünkü en melekti, en şefkatli yürekti. Onun için de anlıyorum ki e, biraz zaman var. Biraz, biraz zaman ver. Anne biraz düşünsün, kararlaşsın. Sonra da böyle gittikçe Affedecek. Yani affetmezse de böyle küs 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 oturacağız. Yapacak bir şey yok. İzlediğiniz bu kadardır. Bu tarz bir video istiyorsanız bana atarsanız çok güzel olur. Annem mesela izliyor, izleyecek. Yani izlemeyecek bize bilmiyorum. İnşallah izleyecek umarım. Seni çok seviyorum. Lütfen abone olursanız lütfen benim için yapın arkadaşlar. Benim için diğer benim için benim için herkesin için istiyoruz. Şimdi abone istiyor. Ben abone, abone istiyoruz. Çok bir yere gitmek istiyoruz. Bir yerlere tabii ki o parkın olsun. Mesela sahile yürümek, yürüyüş yapmak benim için en sevdiğim şey bunlar ya Burgas'a gitmek. Yani orada ev almak istiyorum. Çok güzel bir şeyler yer, yerlere gitmek istiyorum. Onun planım var. Onun için de yani gerçekten annemi çok seviyorum. İnşallah anlayacaktır annemi, benim anneme. İnşallah umarım düşünmüyorsundur. İnşallah faydalı olacaktır. Benim için, diğerlerim için, benim için affola. Seni çok seviyorum. Görüşürüz. Yorum yazmayı unutmayın, abone olmayı, simge abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Canlarım.